Küçük çocuklar gibi hala seni arıyorum. Hani sensiz duramazdım ya. Odada uyuturken beni işin olduğunda salona giderdim. Seni bırakmak istemezdim. Sen bana bak ışık görüyorsun ya derdin. Hiç razı olmazdım. Severek kucaklardın beni. Şimdi ışıklarda arıyorum seni. Bulamıyorum. İçim çok acıyor anne. Hani senin eteğinden tutardım, sana iş yaptırmazdım. Bak, bak oğlum geldi, eteğimden tuttu, şiir yazdırmıyor. Ah anneciğim ah. Sevineceğim yerde sevinemiyorum. İçim çok acıyor anne. Sen gittin gideli, dünya çok değişti. Ah şimdi burada olsaydın, sen yoksun ya. İçim çok acıyor anne. İçim çok acıyor.
Eğer duygularınızı okşayabildiysek, kalbinize hüzün perileriyle gözyaşları gönderebildiysek, gamzelerinize bir dirhem tebessüm kondurabildiysek, bilin ki bu şiirin kendi güzelliğidir. Yok, eğer bu değişik duyguları yüreğinizde yaşatamadıysak, yine bilin ki bu bizim acziyetimizdendir.
Bu gece Mevlana gibi etme diye yakardık. Sevsek de git diyebildik. Nazım gibi, Nietzsche gibi hayata pozitif bakmamız gerektiğini anladık. Yalnız kaldığımızda Allah katına el açıp dua ettik, anne sevgisini perçinledik. Hayat senin öğrettiğin gibi olmasa da.